Arkadaşlar merhaba. Bugün elmalı pasta yapacağız. Önce oda sıcaklığındaki margarinimizi alıyoruz. Evet, bir paket margarin, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt. Bunları şimdi bir güzel yoğuracağız. Evet, unumuzu ekliyoruz. Karbonatımız var, onu ekliyoruz. Evet, alabildiği kadar un ilave ettim hamurumuza. Kulak memesi, ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Hiçbir şekilde elime yapışmıyor. Bu hamurum şimdi burada dinlenirken ben iç harcını hazırlayacağım. İç harcında dört tane orta boy elma, yeterince ceviz, dört yemek kaşığı da toz şeker var. Şimdi onları pişireceğim. Evet, elmalarım pişsin. İç harcını hazırlayalım. Sonra yapım aşamasına geçelim. Elmamızı pişirdik. dört orta boy elma, dört yemek kaşığı toz şeker, bir dolu tatlı kaşığı tarçın ilave ederek pişirdik. Şimdi cevizimizi ekliyoruz. Ceviz isterseniz daha küçük de yapabilirsiniz ama ben biraz dişe gelsin e, istedim. İçinde kaybolmasın. Öyle daha seviyorum. Benim damak zevkime daha uygun o şekilde. Harcımız pişti, soğudu. Hamurumuz da bir on beş dakika kadar dinlendi. Şimdi hamurumuzdan şöyle bir kısmını alalım.
Arkadaşlar hamurumuzu iki yağlı kağıt arasında açalım, olur mu? Un kullanmayalım. Bir bakalım. Evet. Bu incelik iyi bizim için. Arkadaşlar ben böyle bir aparat kullandım ama bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Ee, bir su bardağı da olabilir. Ee, fark etmez. Bir kapak da olabilir. Arkadaşlar çok kapatmayalım, olur mu? Şu şekilde kapatıyoruz. Hatta şuraya biraz daha koyalım. Hı. Şöyle çok fazla kapatmıyoruz. Bu şekilde fırın tepsimize dizeceğiz. Şöyle iyice yayalım harcımızı. Sonra şöyle ortadan ikiye katlıyoruz. Arkadaşlar hamuru benim verdiğim ölçülerde yaparsanız kesinlikle hamurda çatlama vesaire hiçbir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, ilk tepsimiz hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında üzerleri pembeleşene kadar kızartacağız. Arkadaşlar, verdiğim ölçüden iki tepsi e, elmalı pasta çıktı. E, şimdi e, fırına vereceğim bu tepsimizi de. Diğeri çıkar çıkmaz. Servis aşamasında tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk tepsimiz fırından çıktı. Bu şekilde kızartıyoruz arkadaşlar. Çok fazla değil, pembeleşene kadar altı. Hepsini çok güzel bir şekilde kızardı. Şöyle şeklinde göstermek istiyorum size. Çok güzel gözüküyor. Diğer tepsim de fırında. Ee, elmalı pastalarımız soğusun. Sunum aşamasına tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, benim elmalı pastalar kızardı, fırından çıktı. Sunumumu yaptım. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. İyi günler, sağlıklı günler.